Alayınız bela olsanız ne olur be. Topunuz elli gram etmezsiniz.
Var diye bakmayacaksın sağa sola. Ben varım deyip yürüyeceksin yalnız başına. İte çakala yüz vermem ben.
Arasında duran. Uzaklaştıkça uzaklaşır insanlar, yabancılaştı, ortamlar yabanileşti, kelamlar acayipleşti. Saygısı çölde bir yerde, her dilde bir aşk şarkısı. Kör düğümle düğümlenen yollarda arkadaşlıklar. Eğlenmekte şart biraz, kafa dağılmadan oynanmaz. Her gün bayram olmaz ancak arada bir.